Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve e, sizler için bu salı gelen aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Ve bu arada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun arkadaşlarım. Hadi şimdi başlayalım ürünlere bakmaya. Arkadaşlarım bakın sizlere ilk önce şuradaki ürünleri göstereyim. Sağ olsunlar, bakın böyle bir tane kitapçık verdiler. Çünkü buradaki böyle ürünlerin fiyatları yok. Ben de buradan bakıp sizlere de fiyatlarını hem ürünleri hem de fiyatlarını göstereyim. İlk önce göstereceğim ürün şu şekilde bakın. Fairy markasının bu şekilde losyonlu bulaşık deterjanı. Şu şekilde hemen göstereyim. Bunun da fiyatına hemen bakalım. Arkadaşlarım bunun fiyatı ise otuz beş lira bu şekilde. Her biri bakalım kaç milimlikmiş. Her biri bin milimlik, toplam iki litre oluyor bu şekilde. Fiyatı ise otuz beş lira. Şu şekilde göstereyim hemen. Hemen burada ise bakın Bebem Natural markasının şöyle e, bebek bezleri var arkadaşlarım. E, ultra fırsat olarak geçiyor bakın. E, fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. Fiyatı ise yüz dokuz lira ve e, şöyle bir göstereyim hemen. Bunların böyle numaraları var. Bu şekilde bu beş numara, farklı numaraları da var tabii ki. dört numaradan beş numara ve altı numaraya kadar var arkadaşlarım. Şöyle numaralar yükseldikçe böyle e, adet fiyatı da e, düşüyor. E, bu şekilde bunda yetmiş iki adet var. dört numarasında ise bakalım doksan adet varmış. Ve altı numarasında ise e, altmış adet varmış arkadaşlarım. Bilginiz olsun, böyle standart fiyatlı yüz dokuz lira. Hemen burada ise bakın Asperox markasının böyle e, çok amaçlı temizleyicisinden var. Şu şekilde göstereyim. Temizlik sıvısı olarak da geçiyor. Bunun da fiyatına hemen bakalım. otuz lira arkadaşlarım. Şöyle dört litrelik bu şekilde. Fiyatı ise otuz lira. Çok amaçlı temizleyici ve temizlik sıvısı olarak da geçiyor. Hemen burada ise bakın Fakir markasının şöyle ahşap temizleyicisinden var. Bu da e, bin milimlik arkadaşlarım. Şunu da hemen sizlere fiyatını söyleyeyim. Fiyatı ise e, on iki lira arkadaşlarım. Bu şekilde bin milimlik bir ürün. Fakir markasının ahşap temizleyici fiyatı e, on iki lira. Ve burada ise bakın Güldan markasının bu şekilde ultra yoğun çamaşır suyu var. yedi yüz elli milimlik bir ürün. Bunun da fiyatı hemen sizlere söyleyeyim. altı buçuk lira arkadaşlarım. Bu şekilde.
Burada ise böyle Omo markasının Aktif Fresh böyle renkleri için arkadaşlarım böyle toz deterjan var, çamaşır deterjanı. Bu da iki buçuk kiloluk elli yıkama olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Ve fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı ise seksen lira arkadaşlarım. Dediğim gibi yedi buçuk kiloluk böyle elli yıkama oluyor. Bu sadece renkler için gelmiş. Beyazlar için maalesef ki göremedim. Şöyle sizlere de göstereyim. Fiyatı ise seksen lira. Şöyle Omo toz deterjan. Burada ise bakın şöyle Cif ve Domestos ikilisi var. Hemen çıkartabilirsem şu şekilde sizlere de göstereyim. Şöyle ikisini de şöyle hemen bakalım bunlar kaç milimlikmiş. Hemen milimlerine de bakalım, boyutlarına. Ee, Domestos bin sekiz yüz elli milimlik, e, Cif ise bin beş yüz milimlik arkadaşlarım. Şöyle hemen bu şekilde de göstereyim. E, fiyatı ise otuz yedi lira. Şöyle ikili bir şekilde otuz yedi lira. Hemen burada ise bakın Mark markasının şu şekilde hem mutfak hem de e, banyolar için böyle temizleyici var. Şu şekilde göstereyim. Bu böyle mutfaklar içinmiş. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunlar da kaç milimlikmiş? Bakın bin milimlik bunlar da. Büyük boyut. Ve şurada ise şöyle banyolar için olanı da var. Bunun da böyle fiyatlarına hemen bakalım. Fiyatları ise yirmi lira arkadaşlarım. Böyle tane fiyatı yirmi lira. Hemen bura, burada ise bakın e, A B C'nin yumuşatıcısından var. Konsantre yumuşatıcı. Bunu da şöyle bakalım, farklı farklı olanlar var. Şu tutkulu olarak geçiyor. Şöyle. Hemen şuna da bakalım. Bu da bakın böyle zarif orkide olarak geçiyor. Bunlar böyle yedi yüz elli milimlik otuz yıkama oluyor arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şu şekilde. Şu ise şöyle göstereyim. Gizemli lotus olarak geçiyor bu da. Şöyle. Ve bakalım şuna da. Şu da böyle pembe olanı da romantik gül olarak geçiyor. Ama şunu sizlere tavsiye edebilirim. Bu gerçekten çok güzel. Diğerlerini de denedim ama en güzeli bu. Bakın on beş haftaya kadar kalıcı koku olarak geçiyor. Fiyatları ise hemen fiyatlarına da bakayım. Bu böyle konsantre yumuşatıcının fiyatları ise on dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Dediğim gibi böyle farklı kokularda gelmiş. Böyle dört kokuda pembesi, beyazı, moru, bir de kırmızı.
Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Parfum markasının bu şekilde e, jumbo rulosu gelmiş. Şöyle dev rulo olarak da geçiyor. E, böyle bakın iki yüz yetmiş yaprak varmış ve e, iki katlıymış bu. Fiyatı ise e, ne kadar? dokuz lira arkadaşlarım. Bunun da fiyatı şu şekilde sizlere de göstereyim. Bunlar da bugün gelen ürünlerden, bilginiz olsun. Arkadaşlarım hemen sizlere bu standdaki ürünleri de göstereyim. Bakın şuradan başlayayım ilk önce. E, Bint Activity'nin şöyle bulaşık makine tableti var. Hepsi bir arada. Biliyorsunuz zaten bunun ellili tableti e, sürekli satışta da var. Bu da böyle yüzlü tablet yapmışlar. Fiyatı ise bakın sizlere göstereyim. Fiyatı ise yetmiş lira. Ve şunu da belirteyim arkadaşlarım. E, bu böyle yüzlü tablet yetmiş lira. Ama normal satışta olan fiyatı da zaten ellili e, otuz beş lira. Yani toplamda e, iki paket alırsanız e, yüz tablet yapıyor. O da zaten yetmiş liraya geliyor. Hani aktüel ürünler olarak gelmiş ama hani pek de bir avantajı yok. Normal satışta olan e, fiyatıyla aynı diyebilirim. Bu şekilde. Onun e, elli adeti otuz beş lira. Bunun böyle yüz adeti yetmiş lira. Yani hani bakarsanız aynı fiyat oluyor. Bilginiz olsun. Bunu da e, sizlere hani bilgilendirmek istedim. Hemen bir de şuraya bakalım. Burada ise bakın Calgon var. Kireç önleyici altı yüz elli gramlık şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bunun da böyle fiyatı yirmi iki lira. Bakın hemen burada ise şöyle ultra fresh e, temizleme mendilleri var. seksen adet var içinde. seksenli olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bu böyle banyolar için, bir de şöyle mutfaklar için olanı var. Hemen şunu da göstereyim. Bakın. Bu da böyle mutfaklar için. Fiyatı ise on dokuz lira. Pardon, şöyle göstereyim hemen. yirmi lira fiyatı var. Hemen şurada ise bakın Molped var. E, antibakteriyel hijyenik ped olarak geçiyor. Normal diyor. Şu şekilde. Böyle gece olanı, bir de şöyle normal olanı var. Normal olanında da ise yirmi altı adet var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ne kadarmış? yirmi beş lira. Öyle yirmi altı adet var içinde. Normal olanı yirmi beş lira. Bir de şöyle gece olanı var. Geceye de bakalım. Bunda da on sekiz adet var. Bunun da fiyatı e, aynı yirmi beş lira arkadaşlarım. Fiyatları değişmiyor. Ve şuraya da bakalım. Burada ise bakın Molped'in e, antibakteriyel günlük pedi var. Bu da böyle yirmi sekiz adet var içinde. Fiyatı ise on üç lira. Hemen burada ise bakın e, Dalan markasının bu şekilde zeytinyağlı sabunu var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle üçlü bir şekilde üç adet var içinde. Her biri yüz altmış gram arkadaşlarım. Fiyatı ise on lira. Şöyle üç adet böyle zeytinyağlı sabun. Her biri dediğim gibi yüz altmış gram ve fiyatı ise on lira. Şu şekilde de göstereyim bakın.
Dalan markası da zaten çok iyi bir marka. Yılların markası diyebilirim. Hemen şuraya da bakalım. Ee, Ago Baby markasının şu şekilde bebek ıslak havlusu var. elli altı adet var içinde. Fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde göstereyim. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın e, Parex markasının mikrofiber temizlik bezi var. Şöyle üçlü bir şekilde. Şu şekilde göstereyim. yüzde yüz mikrofiber olarak da geçiyor. Şöyle zaten farklı renklerde de var. Şu böyle mavi, turuncu, bir de yeşil olanı. Burada ise e, pembesi, sarısı, moru olanı. Dediğim gibi bu şekilde bu renklerde geliyor. Bir böyle olanı var. Bir de şu şekilde olanı var. Böyle farklı renklerde, farklı paketlerde. O şekilde. E, fiyatı ise ne kadarmış? on yedi lira. Üçlü bir şekilde mikrofiber bezler on yedi lira. Hemen şu üst tarafta ise Jilivili markasının ıslak e, bakalım ıslak tuvalet kağıdı var. Şu şekilde. Şöyle göstereyim hemen. altmış adet var içinde. Alkol ve e, paraben içermez diyor. Şu şekilde. Ve şöyle bir durum var arkadaşlarım. Klozete atılabilir diyor. Fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. altmış adetli fiyatı ise on lira. Şu şekilde. Hemen burada ise tablet diş macunu var. Şu şekilde. İlk defa ben bunları gördüm. Bakın tablet diş macunuymuş. Çok değişik. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle. Fiyatı ise kırk lira arkadaşlarım. Bakalım kaç adet varmış. doksan tablet varmış içinde, bilginiz olsun. Bunun da fiyatı dediğim gibi kırk lira ve doksan adet var içinde. Ee, hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın bambu diş fırçası var. Şöyle şu şekilde. Böyle farklı renklerde, hemen şöyle bir rengi de var. Ve şu şekilde böyle kırmızısı var. Dediğim gibi farklı farklı renklerde bakın. Sap kısımları böyle bambu. Gayet güzel. Şu şekilde hemen göstereyim. Bakın şöyle bu renklerde var. Mor, mavi, siyah. Şu şekilde de böyle bir de kırmızı rengi var. Tane fiyatı on altı lira. Bint Activit markasının bulaşık makine e, makinesi kokusu var arkadaşlarım. Şu şekilde göstereyim. altmış yıkamaya kadar koku kalıcıymış. Bu şekilde belirtmişler. E, fiyatı ise altı buçuk lira. Bu da bakın böyle bulaşık makine kokusu. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle e, mister Green markasının konfor süngeri var. Böyle ikili bir şekilde. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü ben de kullanıyorum. E, fiyatları ise Selülozik e, konfor sünger olarak da geçiyor. Bulaşık süngeri. Fiyatı ise bakın yedi lira. Şöyle ikili bir şekilde. Şöyle mavi ile yeşil rengi. Farklı renkleri de var. Tabii ki hemen şunu da göstereyim. Bakın bir de şöyle pembe ile mavi rengi var. Bu şekilde renkleri var. Dediğim gibi ikili bir şekilde yedi lira. Hemen burada ise bakın e, Bind Activit markasının makine temizleyicisinden var. Şu şekilde. Bunda böyle iki tablet var arkadaşlarım. iki adet. Fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. Fiyatını da fiyatı ise altı lira. Şöyle ikili bir şekilde. Arkadaşlarım bakın yine bugün gelen ürünlerden şöyle e, abur cuburlar gelmiş. Gıda ürünleri gelmiş. Hemen sizlere bunları da böyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bakın Ülker biskrem var. Böyle nostaljik bisküvi olarak da geçiyor. Şu şekilde. Fiyatı ise e, sekiz lira ve iki yüz gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Ülker badem kraker olarak da geçiyor. Şöyle şunlar sanırım. Böyle nostaljik ürünler gelmiş. yüz otuz beş gramlık, fiyatı ise beş lira. Ve burada ise bakın pasta bisküvi olarak geçiyor. Şöyle hanım eli. Bunlar sanırım. Fiyatı ise altı lira. Bu böyle hanımeller şöyle pasta bisküvi olarak geçiyor. Bakalım başka hangi lupolar var. Şu çikolata kaplı sandviç olarak geçiyor. Bakın bu da böyle vişneliymiş. Fiyatı ise dokuz lira. Bu da yüz seksen iki gramlık böyle lupo. Bakalım kaç adet varmış içinde. Adetini yazmamışlar. Ama şuraya da bakalım. Ülker'in şöyle peynir çubuk krakerlerinden var. Bunlar da iki lira yirmi beş kuruş. Şu şekilde göstereyim bunu da. Hemen bakalım, kakao baton kek olarak geçiyor bir de şu şurada mı acaba? Bakın bu şekilde e, bu dankek böyle baton kek olarak geçiyor. E, fiyatı ise on lira. Şu şekilde göstereyim hemen. Bu da iki yüz gramlık bir ürün. Bir de şöyle donut var. Şu Oslo markasının böyle kırmızı kadife olarak da geçiyor. Fiyatı ise iki lira yirmi beş kuruş. Bu da şu şekilde. Bu da kırk beş gramlık arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen portakal aromalı kakaolu bisküvi var. Bu şekilde bu da bakın portakal aromalı kakaolu bisküvi arkadaşlarım. Bunun da fiyatı şu şekilde beş liraymış. Şöyle göstereyim hemen. yüz on gramlık bir ürün bu da Eti markasının. Ve bir de şöyle e, Ülker Dankek lokmalık var. Şu şekilde göstereyim. Bu da yüz altmış gramlık. Şu şekilde fiyatı ise sekiz lira seksen beş kuruş.
Hemen şuraya bakalım. Burada ise bakın fındık kreması var. Fisko Fisko krem olarak geçiyor. Şöyle. Bu da sekiz yüz gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı otuz yedi lira. Ve bir de şöyle Ülker Finger var. Bu da yedi yüz elli gramlık bir ürün. Böyle beş paket var içinde. Fiyatı ise yirmi üç lira. Şu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Parleo, Porleo markasını şu şekilde göstereyim. Kremalı kakaolu bisküvi olarak geçiyor. Fiyatı ise dokuz lira ve bu da böyle iki yüz kırk beş gramlık, bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir de şöyle Ülker Petibör var. Bu da böyle dört paket var içinde. iki yüz gramlık. Her biri iki yüz gramlık ve fiyatı ise yirmi üç lira. Şöyle göstereyim hemen fiyatını da. Arkadaşlarım bakın burada ise sarımsak turşusu var. Melis markasının şu şekilde bayağı küçük minicik böyle bir kavanozda yüz beş gramlık bir ürün. Şu şekilde böyle sarımsak turşusu. Fiyatı ise on lira. Hemen şurada ise bakın İlkün markasının reçel çeşitleri var. Şunları da böyle göstereyim sizlere. Gül reçeli oluyor bu. Şöyle bir gösterebilirsem şu şekilde. Bunlar da kaç? üç yüz elli gramlık oluyor. Şuna da bakalım. Bu da böyle kabak reçeli. Şu şekilde bu da üç yüz elli gramlık. Bunlar da böyle e, fiyatları ise on yedi lira. Hemen şuraya da bakalım. Farklı olanlar da var. Tabii ki bir de süt reçeli var. Bu süt reçelini gerçekten denedim. Çok güzel. E, bu da böyle üç yüz, üç yüz elli gramlık bir ürün. Bu da aynı fiyat. E, on yedi lira. Hemen şuna da bakalım. Burada böyle cevizli kuru incirli reçel olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise on yedi lira dediğim gibi. Hemen burada ise bakın bal parmak narenciye balı var. Şu şekilde. Fiyatı ise kırk altı lira. Burada ise bakın Ülker ikram var. Çikolata kremalı sandviç bisküvi olarak da geçiyor. Fiyatı ise dört lira. Şöyle seksen dört gramlık bir ürün. Hemen şurada ise Ülker Rodeo var. Bu da çikolata kaplı kremalı nuga bar olarak geçiyor şu şekilde.
Bu da elli gramlık bir ürün ve fiyatı ise üç lira. Şurada ise Ülker Luna var. Bu da çikolata kaplı pirinç patlaklı bar olarak geçiyor. Bunun da fiyatı iki lira yirmi beş kuruş, yirmi sekiz gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın e, Süsse markasının kremalı bisküvisi var. Şu şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sekiz lira. Şöyle üç paket var içinde, bilginiz olsun. iki yüz kırk gram oluyor. Şu şekilde toplamı. Şöyle sekiz lira bir fiyatı var. Hemen şurada ise e, Vivident, Vivident markasının e, vitaminli sakızı var. Full vitamin olarak geçiyor. Şu şekilde farklı çeşitleri var mı diye bir bakayım ben hemen. Yok, sadece böyle varmış. Fiyatları ise altı lira. otuz gramlık bir ürün. Hemen şurada ise bakın e, Ülker Albeni var. Bu da karamel e, çikolata kaplı bar olarak geçiyor. Fiyatı ise iki buçuk lira arkadaşlarım. otuz altı gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise e, Ülker çoko krem var. E, kakaolu fındık kreması bu şekilde tüp şeklinde. Bu da böyle kırk gramlık bir ürün. Fiyatı ise dört lira yirmi beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Ülker e, U F O var. Çikolata kaplı draje, şu şekilde göstereyim. Böyle çikolata kaplı draje arkadaşlarım. yirmi gramlık bir ürün. Fiyatı ise iki buçuk lira. Ve hemen şurada ise bakın Ozmo var. Ozmo kulüp olarak geçiyor. Kakao, e, kakaolu kek olarak geçiyor arkadaşlarım. otuz gramlık bir ürün. iki lira yirmi beş kuruş bu da. Hemen şuraya bakalım. Ülker kek sıralar var. Şöyle portakal jöleli kek olarak da geçiyor. Şu şekilde kırk gramlık bir ürün. Fiyatı ise iki lira on kuruş. Hemen buraya bakalım. Yine Ülker markasının zaten çoğunlukla hepsi Ülker markası arkadaşlarım. Ülker markası çoğunluklu. Şöyle bol sütlü çikolata olarak da geçiyor bu da. Bu da böyle altmış gramlık bir ürün. Fiyatı ise yedi lira yirmi beş kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Bol çikolatalıymış bu. Hemen diğerine bakalım. Bu da böyle bitter çikolatalı, yüzde altmış bitter olarak geçiyor. Bunun da fiyatı zaten aynı. yedi lira yirmi beş kuruş. Bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada da bakın fındıklı çikolata var. Bunun fiyatı da yedi buçuk lira.
Arkadaşlarım bakın bir de şöyle e, yudum ayçiçek yağı var. Şu şekilde hemen sizlere şöyle bir tanesini çıkartıp şöyle göstereyim. Bunlar katalogda yok ama bunlar böyle reklam ürünüymüş arkadaşlarım. Ondan dolayı getirmişler. Yani dediğim gibi katalogda yok ama e, bir marketlerine giderseniz bulursunuz. Bu şekilde Yudum markasının bir litrelik e, ayçiçek yağı, fiyatı ise otuz lira. Bakın şurada da yazıyor. Hemen göstereyim. Fiyatı otuz lira. Arkadaşlarım bakın sizlere bunu da göstereyim. Bu da bir diğer reklam ürünüymüş. Bu da böyle katalogda yok. Bilginiz olsun. Bu da böyle yedi yüz elli milimlik bir ürün. E, fiyatı ise altı buçuk lira, zaten söylemiştim ama e, katalogda da bakarsanız katalogda maalesef ki bulamazsınız. Çünkü o da böyle reklam ürünü. Yudum markasının böyle ayçiçek yağı gibi ikisi böyle reklam ürünü olarak gelmiş. Bilginiz olsun. Ama e, bütün BİM'lere, yani bütün BİM'lerde de var. E, hangi BİM'e giderseniz gidin bunlar, bu ürünlerden bulabilirsiniz. Arkadaşlarım bakın sizlere şu maskeleri de göstereyim hemen. Bakın şöyle çocuk maskeleri. Şu şekilde bakın pembesi var, mavisi var. Bu şekilde bunlar böyle çocuk maskeleri oluyor. Hemen şöyle fiyatını da göstereyim. Bakın fiyatı ise elli adet var içinde, on dokuz liradan on dört liraya düşmüş, bilginiz olsun. Hemen bir de bakın Doktor Medikal markasının şu şekilde büyük böyle yetişkin maskeleri var. Şunları da göstereyim hemen. Bu da böyle elli adet var içinde. Şu şekilde üç katlı diyor. Fiyatı ise hemen şuna da bakalım. Bunun da fiyatı e, o da e, on dokuz liradan on beş liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım sizler için bu salı gelen bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
سبعتاشر ونص ثمنتاشر. أنا مش خدتني خدته هاي. سبعتاشر ونص. إيه باجي.